Yani Mario'da ne, ne aynı biliyor musunuz? Paso prenses kaçırılıyor. Kaçırılıyor hani. Gelsen. Ben onun kaçırıldığına inanmıyorum. Kaçmaya çalışıyor da yani. Evet yani prens zaten en son oyunda salıyor. Bilmiyorsanız Mario Odyssey'de en son oyunda Super Mario Odyssey'de Bowser kaçırıyor. Evlenecek en son. Ee, tam böyle evlenecekken ne oluyor biliyor musunuz? Mario kurtarıyor. Mario'ya sarılacağını bekliyorsun. Prenses diyor ki ben baydım ikinizden, Allah belanızı versin deyip gidiyor. Yani. Sen de öyle simp. Mario. Mario dev bir S-Word. Hangi Mario? Super Mario Odyssey. Çok güzel oyun ama Super Mario Odyssey. İnanılmaz yani. Şöyle bir şey var. Yani adamlar altı yedi tane dünya var galiba Super Mario Odyssey'de. Tam hatırlamıyorum şeyi. Ee, altı yedi tane dünya var. Bu altı yedi dünyanın her birinde inanılmaz farklı mekanikler var. İnanılmaz iyi. Ama işte yani Nintendo oyunları Türkiye'de çok mantıklı değil. Çünkü bir oyunlar inmiyor. Yani oyun her zaman altmış dolar. Direkt saplama mantığında. Hiç inmiyor. altmış dolar sabit. Direkt takır takır altmış. Ee, o yüzden Türkiye'de biraz bel büküyor. Türkiye'de biraz bel büküyor. Yani Türkiye'de çok alınacak bir şey değil.